Cumhuriyet'in temeli eğitimle atılmıştır. Mustafa Kemal Atatürk bugün yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Cumhuriyeti ilan edeceği fikrini Mazhar Müfit Kansu'ya not olarak yazdırdığı günde eğitimin olmazsa olmazının da altını çiziyor. Dört madde yazıyor. Birisi Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyor. Biri Latin harfleriyle geçeceğiz diyor. Bunları ama hiç kimseyle paylaşma diyor. Yani Cumhuriyet kurulmadan, Kurtuluş Savaşı daha kazanılmadan Mustafa Kemal Atatürk eğitimin altını çiziyor. Cumhuriyet'in temelini eğitimle atıyor. Şimdi bu siyasal iktidar Cumhuriyetle hesaplaşmak istediği için Cumhuriyet'in temeline iniyor. Yani eğitime iniyor. Bakın son dönemlerde, son yıllarda eğitim hiçbir zaman halk nezdinde üçüncü sırada çıkmıyordu. En altlarda çıkıyordu. Şimdi neredeyse adaletin önüne geçecek. Eğer bizim belediye başkanlarımıza zulümler artmasaydı adalete olan güvensizlik bu kadar yükselmeyecekti. Yani Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık ölümle pençeleşiyor ama biz hala onu onu neyle yargılandığını bilmeyen kişiyi tutuyoruz. Bunların tümünün
Bu konuda Sayın Bakan'ın da bir açıklaması var. Ee, Sayın Vekilim, onu da ifade etmek isterim.
bunların tümünün
Sayın Adalet Bakanı diyor ki e, Mehmet Murat Çalık'ın e, sürecine dair e, bazı kişiler yalancılık hastalığına tutulmuş diyebiliriz şeklinde bir ifadesi var.
şimdi Adalet Bakanı'na hiç yakışmayan, ben birlikte milletvekilliği de yaptık o arkadaşımızla, hiç yakışmayan bir açıklamadır. Adli tıp raporları hekimlere saygısızlıktır. İnsan yaşamına saygısızlıktır. Hiç kimse yalancı hastalık icat etmez. İnsanların, hiç kimsenin, Sayın Bakan'ın da başına gelmesin, hiç kimse düşmanımın da başına gelmesin. İnsanda biraz vicdan olur. Eğer varsa bir iddianamen koy ortaya. Eğer e, tutuklu yargılanmayı gerektiren bir durum yoksa niye tutuklu yargılıyorsun? Adaletsizliğin olduğu burada açık. Biraz önce Sayın Başkan da açıkladı. Ekonomideki tablo. Bakın geçen yıl bu aylarda mazotun litre fiyatı kırk iki liraydı. Bugün elli iki lira. Geçen yıl arpanın kilosu vatandaş on bir liraya satıyordu. Bu sene arpanın kilosunu on buçuk liraya satıyor. Bakın mazot on lira artmış, arpa düşmüş. Buğday geçen yıl on bir liradan satılıyordu. Şimdi on iki liradan satılıyordu. Şimdi on bir buçuk liradan satılıyor.
Bulgur yapmak isterseniz buğdayın kilosunu yirmi üç liradan alacaksınız. Yeniden ekmek isterseniz buğday ya da arpanın kilosunu otuz beş liradan alacaksınız. Yani devlete verebilirseniz on iki liradan vereceksiniz. Yeniden ekmek için bunu alacaksın. İlaç, gübre, mazot, bunların hiçbirini saymıyorum. Ekonomi iki bin iki yılından iki bin yirmi beş yılına A K P bir tek fabrika yapmadı. Eğer siz üretimden kendinizi uzaklaştırırsanız ekonominin iyileşmesi mümkün değil. Bunların tümü eğitimle ilgili sorundur. Bakın L G S tartışması yapılıyor.
Evet, kısaca değerlendirmenizi rica edeyim.
Kısaca şunu söyleyeyim. Bakın e, Adalet ve Kalkınma Partisi dokuz Milli Eğitim Bakanı değiştirdi ama zihniyetleri değişmedi. Her gelen bakan bir öncekini reddediyormuş gibi yaptı. Aslında daha kötüsünü hayata geçirdi. Geçen yıl L G S'de üç yüz elli iki kişi tam puan almış, beş yüz puan. Bu sene bu sayı yedi yüz on dokuza çıkmış. Şimdi Milli Eğitim Bakanı diyor ki aslında diyor eğitimde başarımız oldu. Peki soruyorum, iki bin on sekizde Milli Eğitim Bakanı kimdi? iki bin on sekizde tam puan alan on sekiz öğrencimiz vardı. O dönemin Milli Eğitim Bakanı Cumhuriyet Halk Partili miydi? Deva Partili miydi? İyi Partili miydi? A K P'li bakanların olduğu dönemi kendi geçmişini, kendi geç, geleceğini inkar eden bir insandan Eğitim Bakanı olmaz. Üç günde profesör olursanız olacağınız budur.
Teşekkür ediyorum.
Üç günlük yalandan profesör olan biri üniversite rektörü yapıldı. Daha sonra yasa tekrar değiştirildi. Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda bir saat, bir saniye bile oturmamalıdır. Ben e, burada bir kez daha şunu söylüyorum. Çocuklarımıza kıymayın efendiler. Cumhuriyetle hesaplaşmak isteyen karşısında bizi bulur. Son bir cümle söyleyeceğim.
Lütfen.
Mesaj atmış e, bir iş insanı Çetin Ay, yurt dışında, Kırşehirli, elli yıldır Avrupa'da, diyor ki ben depremde kruz gemimi getirdim. İskenderun limanına sekiz bin kişilik gemiyi mürettebatıyla, iki bin kişilik görevlisiyle bu devlete parasız sundum. Kabul etmediler. Parayla yaptılar. Şimdi çocuklara iş bulmak için ben Almanya'daki bir iş dünyasında sözümü ve eylemimi yapmaya devam ediyorum. Bu ülkeyi seven bu ülkeye ihanetten vazgeçsin.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür.